Sunuyorum buradan. Ee, arkadaşlarımız zaten hani yaşamış olduğumuz sorunları e, burada dile getirdiler. Şimdi Almanya'nın bizden birçok beklentisi var. Elbette biz oraya gidiyoruz. Bir zorunlu göç aslında bizimkisi. Ama bizim de Almanya'dan çeşitli beklentilerimiz var. Burada e, onu dile getirmek istiyorum. Aslında biz dünyadan neler bekliyoruz? E, daha doğru bir soru olur burada. E, biz yeni nesil olarak e, hiçbir yaşamda, hiçbir ülkede insanların sömürülmediği, aç yatmadığı, insanca koşulları, koşullarda yaşadığı bir dünya istiyoruz. Bu istek doğrultusunda mücadele etmek gerektiğini ve bu mücadelenin bize yeni ufuklar açacağını düşünüyorum. Almanya'da yaşa- yaşayan e, birçok e, insandan dinliyoruz ya da filmlerden bunu seyredebiliyoruz, bu göçmen sorunlarını. E, bunlara değinecek olursak, yani hepiniz de biliyorsunuz, özellikle Almanya'dan gelen misafirlerimiz e, çok kötü e, koşullarda e, çalışan bir göçmen nüfusu var orada. E, ve bu piyasa bu piyasayı genelde hani ucuz iş gücü olarak tarif ediyoruz ve bunun e, birçok kısmını göçmenler oluşturuyor. Bir kişinin yapacağı işi iki kişi yapıyor. E, onun dışında hiç kimsenin yapamayacağı işlere zorlanıyorlar dil bilmediği için. E, ben Almanya'nın bu süreçte e, bu hiyerarşik yapının değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani oradaki insanlara e, bakış açılarının değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Avrupa bizim sırtımızda, bizim emeğimizle Avrupa oluyor bence. E, bu e, sömürünün sadece kendi, kendi halklarına yarar sağladığını düşünüyorum ve bunun değişmesi gerekiyor. Hep medeniyetiyle övünen Avrupa'nın bence gerçek yüzü budur. Ben böyle düşünüyorum ve bunun acilen değişmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum burada. Ee, geldikleri için de teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Şimdi gazetemiz de e, benim ifade ettiğim e, sorunlarla dolu aslında. Aile birleşim kursları.